Hoş geldiniz. Bugün yine sizin için seçtiğimiz kaynakları mercek altına alıyoruz hep birlikte. Konumuz İslam düşüncesinin gerçekten merkezinde duran kavramlardan biri, tevekkül.
Evet, çok önemli bir kavram.
Elimizdeki metinler de özellikle ilk dönem Sufi büyüklerinin, yani şuyuhu mütekaddime deniyor sanırım onlara.
Aynen öyle, ilk dönem, öncüleri.
Onların bu kavrama nasıl derinlemesine yaklaştığını gösteriyor. Bayağı zengin metinler var önümüzde. Peki bizim buradaki amacımız ne? Yani bu kaynaklardan yola çıkarak tevekkül dediğimizde aklımıza gelen o basit tanımların ötesine geçmek istiyoruz biraz.
Hı hı.
Özellikle şu konu, eylemle yani çalışıp çabalamayla, bir de o içsel kesinlik haliyle nasıl bir ilişkisi var tevekkülün? Bunu çözmek niyetindeyiz. Malum o yaygın soru hep sorulur. Allah'a güvenmek demek hani elimizi kolumuzu bağlayıp oturmak mı demek? Yoksa işin sırrı başka bir yerde mi?
İşin sırrı kesinlikle başka yerde. Yani kaynaklar bize tevekkülün sadece dille söylenen bir söz olmadığını çok net gösteriyor. Bu şey gibi, üç sacayağı üzerinde duran bir kavram aslında.
Nedir onlar?
Birincisi ilm, yani bilgi. Allah'ın mutlak kudretini, her şeyin onun kontrolünde olduğunu bilmek. İkincisi hal, yani bu bilginin kalpte oluşturduğu o derin güven, o sükûnet hali.
Hı hı.
Üçüncüsü ise amal, yani bu içsel duruma uygun eylemler, davranışlar. Yani tevekkül hem kalbi, hem aklı, hem de bedeni kapsayan bütüncül bir yaşantı aslında.
Anladım.
Farklı alimlerin bu dengeye nasıl baktığını, hangi noktaları daha çok vurguladığını göreceğiz şimdi.
O halde başlayalım. Bu ilm, hal ve amal bütünlüğü içinde tevekkül nasıl tanımlanmış? Farklı vurgular var demiştiniz. Belki en çarpıcı olanlardan biriyle başlayabiliriz. Ne dersiniz?
Olur. Ebu Yezid Bistami'nin yaklaşımı gerçekten sarsıcı. Tevekkülün adeta zirve noktasını işaret ediyor diyebiliriz.
Nasıl tanımlıyor?
Şöyle diyor, cennet ehli cennetteki nimetlere kavuşurken, cehennem ehli de cehennemde azap çekerken, senin kalbinde bu ikisi arasında bir ayrım yapma, yani birini diğerine tercih etme eğiliminin bile kalmamasıdır tevekkül.
Vay canına. Bu yani akıl alır gibi değil. Nasıl bir teslimiyet bu?
İnanılmaz bir teslimiyet seviyesi. Allah'ın mutlak adaletine, hikmetine ve kaderin o en derin sırrına, sırrı kader dediğimiz şeye öylesine bir rıza ki, kişisel tercihler, hoşlanmalar veya korkular tamamen devreden çıkıyor.
Bu gerçekten insanın algısını zorlayan bir tanım. Yani iyi ile kötü arasında bile bir ayrım gözetmeme hali. Bu herkesin ulaşabileceği bir seviye midir acaba? Daha farklı, belki biraz daha yaşanabilir tanımlar da var mı kaynaklarda?
Elbette tabii ki var. Mesela Zünnun-u Müsri'nin tanımı daha çok bir arınma sürecine, bir dönüşüme odaklanıyor gibi.
O nasıl ifade ediyor?
O, tevekkülü halk-ı erbab ve kat-ı esbab olarak ifade ediyor.
Halkı erbab ve kat-ı esbab. Ne demek bu tam olarak?
Şöyle, erbab, yani güvendiğimiz sahte ilahlar, aracılar olarak gördüğümüz şeyler, kişiler, mevkiler, bunları kalpten çıkarmak. Esbab ise sebepler, yani araçlar, işte bu sebeplere olan köklü bağımlılığı kesmek. Kalpteki bağımlılığı.
Kalpteki bağımlılığı. Anladım.
Sonra bunu daha da açıyor, nefsi rububiyetten çıkarıp ubudiyete ilka etmek diyor. Yani insanın kendinde bir güç, bir kontrol vehmetmesinden vazgeçip, tam bir kulluk bilincine, ubudiyete yerleşmesi. Kendine ilahlık, yani rububiyet atfetmeyi bırakması.
Bu sebeplere bağımlılığı kesmek ifadesi yine de hani başta konuştuğumuz o yanlış anlaşılmaya kapı aralayabilir gibi geliyor. Yani araçları tamamen terk etmek mi demek istiyor acaba?
İşte tam bu noktada Hamdun el-Kassar'ın örneği devreye giriyor ve durumu çok güzel netleştiriyor bence.
Nasıl bir örnek o?
Diyor ki, 10.000 dirhem altının olsa bile bir kuruş borçla ölmeyeceğinden emin olamazsın, mümkün. Ama tam tersi, 10.000 dirhem borcun olsa bile Allah'ın bunu bir şekilde ödeteceğinden asla ümidini kesmemelisin.
Çok çarpıcı bir karşıtlık.
Evet. Bu ne demek? Güvenin kaynağı sahip olduğun veya olmadığın şeyler değil, doğrudan Allah'ın kendisi olmalı. Görünen sebeplerin, yani esbab-ı zahirenin ötesinde bizim aklımızın ermediği nice gizli sebeplerin esbab-ı hafiyenin de olduğunu bilmek demek. Yani sebepleri kullanabilirsin ama kalbin onlara değil Allah'a dayanmalı. Asıl mesele bu.
Anlıyorum. Yani Zünnun'un sebepleri kesmek dediği aslında kalpteki o köklü bağımlılığı kesmek. Hamdun'un örneği de bunu somutlaştırıyor. Peki ya Ebu Said el-Harraz, onun sükünsüz bir ızdırap ve ızdırapsız bir sükün tanımı vardı. Bu ilk bakışta çelişkili gibi duran ifade ne anlatıyor bize?
Bu tanım, tevekkülün içsel dinamiğini, o içindeki hareketi harika bir şekilde özetliyor aslında. Metin bunu çok güzel bir benzetmeyle anlatıyor, annesinin eteğine yapışan çocuğun hali.
Nasıl yani?
Şöyle, çocuk annesine güvendiği için kalbi rahattır, panik içinde değildir. Bu ızdırapsız sükun, yani huzursuzluk içermeyen bir dinginlik, bir rahatlık hali.
Tamam.
Ama aynı zamanda ihtiyacını belirtmek için, annesinin dikkatini çekmek için sürekli bir hareket, bir seslenme, bir talep halindedir, değil mi? İşte bu da sükunsuz ızdırap. Yani dinginlik içermeyen bir arayış, bir yöneliş, bir canlılık.
Anladım, anladım.
Tevekkül de böyle. Bir yandan Allah'a güvenmenin getirdiği derin bir kalp huzuru var. Ama aynı zamanda ona yönelmenin, dua etmenin, istemenin, çabalamanın getirdiği aktif bir içsel canlılık, bir tatlı huzursuzluk hali var.
Pasif bir bekleyiş değil kesinlikle.
Çok güzel bir benzetme gerçekten, durumu netleştiriyor. Bir de Ebu Ali Eddakak'ın bahsettiği dereceler vardı sanırım. Tevekkül, teslim, tefviz. Bu da tek bir tevekkül olmadığını mı gösteriyor? Farklı seviyeler mi var?
Aynen öyle. Bu tevekkülün böyle sabit, tek bir kalıp olmadığını, aksine derinleşen bir yolculuk olduğunu gösteriyor. En temel seviye, başlangıç noktası tevekkül. Allah'ın vaadine, mesela rızkı vereceğine güvenmek.
Tamam.
Bir sonraki adım teslim. Sadece vaadine değil, onun her şeyi kuşatan ilmine, bilgisine razı olmak. Yani başımıza gelenlerin, iyi veya kötü görünen her şeyin onun bilgisi dahilinde ve bir hikmetle olduğunu kabul etmek.
Daha derin bir kabul yani.
Evet. En ileri derece ise tefviz. Sadece bilmesine değil, hakkımızdaki hükmüne, onun kararına da tam bir gönül hoşnutluğuyla itirazsız teslim olmak. Güvenmekten başlayıp bilmeye razı olmaya, oradan da hükme, karara razı olmaya uzanan bir içsel yolculuk bu.
İşte bu noktada o en başta sorduğumuz soruya tekrar dönüyoruz galiba. Tüm bu içsel haller, bu güven, bu teslimiyet dereceleri bizim dünyadaki çabamızı, çalışmamızı nasıl etkiliyor? Madem Allah'a bu kadar güveniyoruz, o zaman sebeplere sarılmak, tedbir almak falan gereksiz mi? Hatta kaynaklarımız bu düşünceye çok net bir şekilde cahillerin zannı, nadanan zannı diyor. Hatta bunun dinen sakıncalı yani haram olabileceğini bile söylüyor.
Kesinlikle kaynaklar tevekkülü tembellikle, miskinlikle eş tutan bu anlayışı çok kesin bir dille reddediyor. Hatta bu konuyu netleştirmek için çok faydalı, çok pratik bir ayrım yapıyorlar. Sebepleri, yani bir sonuca ulaşmak için kullandığımız araçları, esbabı kesinlik derecelerine göre üçe ayırıyorlar. İşte bu ayrım tevekkül-eylem ilişkisini anlamanın anahtarı diyebilirim.
Merak ettim şimdi, nedir bu üç tür sebep?
Birincisi, kesin sebepler maktuun bih. Bunlar sonuçla arasında çok güçlü, neredeyse kaçınılmaz bir bağ kurduğumuz sebepler. Metnin verdiği klasik örnek, önünüze konmuş, ulaşabileceğiniz bir yemeği yemek için elinizi uzatmak.
Bunu yapmayı reddedip ben tevekkül ettim, kaşığı ağzıma Allah getirsin demek, metnin ifadesiyle düpedüz delilik, mahsucinin olurdu herhalde, değil mi?
Tam olarak öyle. Düpedüz delilik. Burada tevekkül, yeme eylemini bırakmak değil. Tevekkül, o yemeği oraya koyanın Allah olduğunu bilmek, o eli hareket ettirenin o olduğunu bilmek, o lokmayı yutma gücünü verenin o olduğunu bilmek ve kalben ona dayanmaktır.
Hı hı.
Çünkü her an eliniz tutmayabilir, felç olabilir, iştahınız kaçabilir, yutkunamayabilirsiniz.
Yani bu kesin gibi görünen sebep bile aslında Allah'ın iznine, yaratmasına bağlı. Dolayısıyla eylemin kendisi tevekküle aykırı değil. Kalbin nereye dayandığı önemli.
Çok net oldu bu. Peki ikinci kategori ne?
İkincisi, zanna dayalı veya olası sebepler, maznun. Bunlar genellikle sonuca götüren ama garantisi olmayan sebepler. Hani sonucu daha çok muhtemel olanlar. Örneğin yolculuğa çıkarken yanına yiyecek, yani azık almak.
Evet.
Bu tür sebeplere başvurmak, eğer kalp yine Allah'a bağlıysa ve güven azığın kendisine değil de Allah'ın lütfuna, onun bir şekilde rızık vereceğine yönelmişse tevekkülü bozmaz.
Kaynaklardaki Havvas örneği bu noktada ilginçti. Havvas, azıksız yolculuk yapmasıyla biliniyor ama yanında iğne, iplik, matara gibi şeyler taşıyor. Niye bunları taşıyor da azık taşımıyor? Burada bir çelişki yok mu?
Çok yerinde bir soru. Şöyle açıklıyorlar. Çünkü çölde veya ıssız bir yerde su bulma ihtimali kesin değil ama mümkün, yani maznun. Matarası olursa bulduğu suyu taşıyabilir. Bu mantıklı bir tedbir.
Tamam.
Elbisesinin yırtılması da olası. Mahrem yerleri örtmek farz olduğuna göre yanında iğne iplik bulundurup dikmesi gerekebilir. Bunlar makul, hatta gerekli görülen tedbirler.
Anladım.
Bunun da şartları olduğunu belirtiyor. Mesela kişinin en az bir hafta açlığa dayanabilmesi, gerektiğinde otlarla idare edebilmesi gibi. Yani bu herkes için standart bir uygulama değil, özel bir durum.
Anladım. Yani burada da yine durumun gerektirdiği makul tedbirler söz konusu. Mantıklı olanı yapmak yani. Peki ya üçüncü ve son kategori? O neydi?
Üçüncüsü, vehme dayalı veya uzak sebepler, mevhum. Bunlar gerçekleşme ihtimali çok zayıf olan, aşırı detaylı karmaşık hesaplara dayanan, geleceğe dair kuruntulu planlar yapmak gibi durumlar. İşte bu tür adeta kuruntu, yani vehim düzeyindeki sebeplere aşırı bel bağlamak, onlara güvenmek tevekkülü zedeleyebilir.
Neden?
Çünkü burada güven Allah'tan alınıp kişinin kendi zekasına, kendi kurnazlığına, kendi planlama becerisine kaymış oluyor. Hani kaynaklarda geçen Sahl et-Tüsteri'nin meşhur bir sözü var. Tevekkül tedbiri terk etmektir diye.
Evet, bu söz de çok yanlış anlaşılıyor genelde.
İşte muhtemelen Sahl Hazretleri bu sözüyle bu tür aşırı, vehme dayalı, Allah'a olan güveni gölgeleyen kuruntulu planlamayı kastediyor. Yoksa açken yemek yemek gibi kesin veya yolculuğa azık almak gibi olası sebepleri terk etmeyi değil.
Bu teorik çerçeve oldukça aydınlatıcı oldu gerçekten. Peki insanlar bu ilkeleri, bu farklı seviyeleri gündelik hayatlarında nasıl yaşadılar?
Kaynaklardaki hikayeler bu soyut kavramları ete kemiğe büründürüyor sanırım. Biraz da onlardan bahsedelim mi?
Kesinlikle. Örnekler prensipleri daha canlı, daha anlaşılır hale getiriyor. Mesela Hazreti Ebubekir'in halife seçildikten hemen sonra, ertesi gün yine ticaret yapmak üzere çarşıya gitmesi çok temel, çok önemli bir örnek.
Evet, devlet başkanı ama çarşıya gidiyor.
Aynen. Bu bize gösteriyor ki rızkını kazanmak için çalışmak, yani kesp, eğer kalp Allah'a bağlıysa, niyet doğruysa, mesela ailenin nafakasını temin etmek gibi ve ahlaki sınırlar içinde yapılıyorsa, en yüksek makamdaki bir insan için bile tevekkülle çelişmez.
Neydi o sınırlar? Yani çalışırken neye dikkat etmek gerekiyor tevekkülü zedelememek için?
Kaynaklar birkaç önemli noktaya değiniyor. Mesela ihtikar yapmamak. Yani malı stoklayıp yapay darlık oluşturarak fiyat artışından haksız kazanç sağlamamak. Bu çok önemli.
Evet.
Aşırı hırs göstermemek. Yani dünya malına karşı böyle kontrolsüz bir tutku içinde olmamak. Bir de şu ilginç, kendi malının, parasının başkasınınkinden daha değerli, daha tatlı gelmemesi.
Bu da ince bir nokta.
Evet, yani ticareti veya mesleği kalbi Allah'tan uzaklaştıran bir hırs veya güvensizlik aracına dönüştürmemek. Asıl mesele yine dönüp dolaşıp kalbin nerede durduğuna geliyor.
Dağ başında oturup Allah rızkımı gönderir diye bekleyen ama sonra Allah'ın git kullarımın arasına karış, onların eliyle sana rızık vereyim diye uyardığı Zahid'in hikayesi de bu noktada önemli galiba. Allah'ın ona kulumun rızkını diğer kulumun eliyle vermem, kudretimin doğrudan eliyle vermekten bana daha selimlidir demesi. Bu ne anlama geliyor tam olarak?
Bu, Allah'ın genellikle dünya işlerini sebepler perdesi arkasından ve insanlar aracılığıyla yürüttüğünü gösteriyor. Yani Allah'ın adetullahı, sünnetullahı dediğimiz işleyiş kanunları genellikle böyledir. Sebepleri ve toplumsal hayatı tamamen dışlayarak sürekli bir mucize beklentisi içinde olmak her zaman Allah'ın muradına uygun olmayabilir. Allah kullarının birbirine vesile olmasını, toplumsal bağların işlemesini, o ağın canlı kalmasını da istiyor anlaşılan. Rızkın insanlar eliyle dolaşmasında ayrı bir hikmet görüyor.
Peki Bişir el-Hafi'nin hikayesi? O biraz farklı bir hassasiyeti gösteriyor sanki. Biri ona sen galiba rızkın için şu zanaatına güveniyorsun gibi bir imada bulununca kalbinde en ufak bir kayma hissettiği için mesleğini bırakıyor. Bu Hazreti Ebubekir'in durumuyla bir çelişki mi peki?
Çelişkiden ziyade farklı manevi yolların, farklı mizaçların ve hassasiyet derecelerinin olduğunu gösteriyor diyebiliriz buna.
Bişir el-Hafi, kalbinin saflığını koruma konusunda o kadar titiz ki, en küçük bir şüpheye, dünyaya en ufak bir meyletme ihtimaline karşı daha radikal bir tavır alıyor.
Anladım.
Bu, herkesin aynı yolu izlemesi gerektiği anlamına gelmez tabii. Ama kalbin neye dayandığı konusunda ne kadar dikkatli, ne kadar hassas olunması gerektiğini gösteren çarpıcı bir örnek.
Başka unutulmaz örnekler de vardı. Mesela kuyuya düşen Ebu Hamza el-Bağdadi'nin bir aslan tarafından kurtarılması gibi. Bu tamamen akıl dışı, hani mucizevi bir yardım.
Evet, bu tür olaylar da Allah'ın dilediğinde en akıl almaz sebepleri bile vesile kılabileceğini, onun kudretinin bizim bildiğimiz, alıştığımız sebep-sonuç ilişkileriyle sınırlı olmadığını gösteriyor. Yani sebepler onun emrinde.
Bir de Hazreti Ömer'in kapısında sürekli bir şeyler isteyip bekleyen adama yapılan tavsiye var. Ona git evinde Kur'an oku deniyor. Adam gidip okurken sizin rızkınız da size vaat olunan başka şeyler de semadadır ayetine denk geliyor ve derin bir anlayışa ulaşıp artık insan kapılarında rızık aramaktan vazgeçiyor. Bu da ilginç.
Çok ilginç, evet.
Yani bir durumda çarşıya gitmek teşvik edilirken diğerinde Kur'an'a yönelmek çözümü oluyor. Demek ki durumdan duruma, kişiden kişiye değişiyor en doğru tavır, öyle mi?
Kesinlikle durumun bağlamı, kişinin içsel hali, niyeti ve Allah'ın o kişi için takdir ettiği özel yol belirleyici oluyor. Tek bir doğru formül yok, herkes için geçerli tek bir reçete sunmak mümkün değil tevekkül konusunda.
Tüm bu farklı tanımları, sebep-eylem ilişkisini, o hassas dengeyi ve canlı örnekleri konuştuktan sonra başa dönüp bir toparlayalım isterseniz. Tevekkülün değişmez özü nedir? Kalbi nedir bu işin?
Kaynaklarımızın ısrarla tekrar tekrar vurguladığı nokta şu. Tevekkül özünde bir içsel durumdur, bir ilm ve bir hal. Yani Allah'ın her şeye mutlak hakim olduğunu, rezzak olduğunu, vekil olduğunu kesin bir şekilde bilmek, ilm ve bu bilginin kalpte oluşturduğu tam bir güven, dayanma ve sükunet hali, hal.
Yani bilgi ve o bilginin getirdiği içsel durum.
Aynen öyle. Bu içsel temel sağlandıktan sonra kişi dış dünyada sebeplere başvursa bile, yani çalışsa, çabalasa, tedbir alsa bile, bu onun tevekkülüne zarar vermez eğer kalp doğru yerde duruyorsa.
Metindeki o kralın elindeki kalem benzetmesi bu durumu iyi açıklıyordu sanki, değil mi?
Evet, çok güzel bir benzetme o. Kalem, yani sebep veya araç, yazar gibi görünür ama asıl yazan, hükmeden, kalemi tutan kraldır, yani Allah'tır. Gerçekten tevekkül sahibi olan, mütevekkil kişi, sebepleri kullanırken bile odağını sebepten yani kalemden ayırıp, asıl faile yani işi yapana, krala, Allah'a çevirir.
Hı hı.
Bilir ki sebep ancak Allah izin verirse işler. Tek başına bir gücü yoktur. Güç ve kudret tamamen Allah'tandır.
Peki, bu sağlam içsel durumun, bu gerçek tevekkülün bir testi, bir işareti var mıdır acaba? Nasıl anlarız bir kişinin gerçekten Allah'a mı dayandığını yoksa sebeplere, mala, mülke mi güvendiğini?
En net işareti, belki de en zorlu testi şu. Sebepler ortadan kalktığında veya işe yaramaz hale geldiğinde kalbin durumu ne oluyor?
Evet.
Sarsılıyor mu? Paniğe mi kapılıyor? Yoksa hala o içsel sükunetini, o teslimiyetini koruyabiliyor mu? Metindeki tüccar örneği gibi, sermayesi tamamen yansa veya ticareti iflas etse bile, kalbi hala Allah'a karşı mutmainse, onun takdirine razıysa, vardır bunda da bir hayır diyebiliyorsa,
İşte o zaman
işte bu, gerçek tevekkülün bir göstergesidir. Çünkü onun dayanağı zaten o sermaye veya ticaret değildi. Doğrudan Allah'tı. Sebep yok olunca müsebbibe, yani sebepleri yaratana olan güveni sarsılmıyor, devam ediyor.
harika bir özet oldu bu. Peki, tüm bu derinlemesine incelemeden sonra sizin için, yani bizi dinleyenler için çıkarılacak ana mesaj ne olabilir? Şöyle bir özetlesek.
Özetle, incelediğimiz bu ilk dönem kaynaklarına göre tevekkül, kesinlikle bir pasiflik, tembellik veya kadercilik değil. Bunu net olarak söyleyebiliriz. Tam tersine aktif, bilinçli bir güven hali. Özünde kalbin nihai dayanağının neresi olduğuyla ilgili bir mesele. Kişi sebepler dünyasında yaşar, çalışır, çabalar ama kalbi hep Allah'a bağlıdır, ona dayanır.
Hı hı.
Bu bilgiyi, ilm, içsel bir durumu hal ve bu duruma uygun eylemleri amal birleştiren dinamik bir süreçtir. Ve tek tip değildir. Farklı durumlar, farklı insanlar için farklı seviyeleri ve uygulama biçimleri vardır.
Yani olayların sadece görünen yüzüne, o sebeplere takılıp kalmamak, ardındaki asıl faile, Allah'a odaklanmak. Anahtar bu galiba.
Evet, anahtar orada. Ve belki son bir düşündürücü nokta olarak şunu bırakabiliriz dinleyicilerimize. Kaynaklar, tevekkülün sadece aşikar bildiğimiz sebeplerde değil, aynı zamanda gizli sebeplerde, esbab-ı hafiye, yani olayların bizim göremediğimiz, akıl sır erdiremediğimiz derin bağlantılarında, ilahi düzenlemelerde bile Allah'ın hikmetini ve takdirini görmeye çalışmayı içerdiğini ima ediyor.
Bu ne anlama gelir pratik olarak? Biraz daha açabilir misiniz?
Şöyle bir soru sormamıza yol açabilir belki de. Hayatımızdaki olayların sadece görünürdeki neden-sonuç zincirinin ötesine bakmaya çalışsak, her şeyin ardındaki o tek ve mutlak iradenin ince işleyişini, o gizli bağlantıları sezmeye gayret etsek, Bu bizim dünyaya bakışımızı, olayları yorumlayışımızı ve onlarla etkileşimimizi nasıl değiştirirdi?
Yani daha derin bir okuma yapmak.
Evet, daha derin bir okuma, belki de tevekkülün en derin katmanı işte bu gizli sebepleri okuyabilme, oradaki ilahi hikmeti fark edebilme çabasında yatıyordur. Bu da sanırım üzerine uzun uzun düşünmeye değer bir kapı aralıyor hepimiz için.
Gerçekten de üzerinde düşünmeye değer bir soruyla bitiriyoruz. Bu kapsamlı ve keyifli incelemede bize katıldığınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.